Yengeç balığı aldı götürüyor. Evet, yengeç balığı aldı götürüyor arkadaşlar. Gördü mü? Oğlum gördü. Bak yengeci gördün mü? Bak o da rızkını arıyor. Balığı aldı götürüyor aşağıya doğru. Yemeğe götürüyor. Vay be.
Lan.
Nerede yılan?
Şu en büyük çalılıkların arkası.
Sen daha demin yılan gördün değil mi oğlum suda?
Evet.
Bana söyledin. Bir de yengeç balığı almış götürüyordu değil mi oğlum?
Evet. Ay kelebek. Kaçtı.
Kelebek.
Kaçtı kaçtı.
Tamam. Balık vurduğu zaman sana tutturacağım, tamam mı oğlum? Senin ha, vurmadı daha, sabırlı ol. Ha, oğlum niye yapıyorsun böyle canım oğlum benim? Bırak daha, bırak. Bırak. Elleme daha oğlum, gel yanıma. Evet, balığa geldik. Oğlum bugün yaramazlık yapıyor. Necdet abi ileride oturuyor. Gel oğlum.
Ama baba ben hiç balık tutamıyorum.
Tamam.
Bana da olta.
Tamam, ben sana olta attım bak buraya bir tane. Bak bu olta senin. Zil çalarsa çekeceksin.
Ben gerçek su.
Tamam oğlum. Yeter ki balık vursun. Ben sana tutturacağım. Çek beni. Elini koyma oraya, tamam mı? Bak böylece böyle tut ha. Çek beni. Beni çek oğlum. Aferin. Yanıma doğru gel, yanıma doğru gel. Balık, balık, büyük balık. Beni çekerek gel ya. Çek, suyu çek, suyu, suyu. Suyu çek. Bak. Çekiyor mu? Balığı çekiyor mu?
Çekiyor.
Aferin, çek oğlum. Balığı çek, balığı. Çek, çek, hala çek. Çeksene balığı. Aferin oğlum.
Ay, ne vuruyor?
Dur, bir kere vurdu, daha devamı gelmedi. Tamam bekle, o senin oltan, o senin şansın, tamam mı?
Çekeceğim.
Çekme, daha balık vurmadı. İyice vursun, böyle çeksin ondan sonra. Tamam mı? Zil çalacak böyle, iyice bir çalacak, tamam mı? Sabırlı ol. Bak vuruyor şu anda ama bekle.
Bekle. Şapkanı da güzel tak. Balık yok oğlum. Balık olduğu zaman hıp hızlı çekecek.
Ya var. Az önce sallandı bir kere sen. Sonra sen kaçtı işte.
Yok oğlum yok. Balık vurduğu zaman çekecek onu. Sabırlı ol be. Ne kadar yordun beni be çocuk. Bak balık da tutamadık. Kaç zaman oldu.
Ben tutmuyorum balık.
Vurduğu zaman sana diyeceğim işte ben. Çek oğlum diyeceğim, çekeceksin. Boran oltanın başında üzgün üzgün bekliyor. Balık vurmuyor diye oltasına. Daha demin yine vurdu ama çekmedi, almadı yani. Demek ki küçük balık onunla oyun oynuyor. Boran da balık vursa da çeksem diye sabırsızlıkla bekliyor. Değil mi oğlum? Aha vuruyor bak oğlum bak. Sabırlı ol oğlum. Eğer onu hıp hızlı işi çekerse aşağıya doğru sen de o balığı tutarsın, tamam mı oğlum? Sana tutturacağım onu, tamam mı? Söz. Ellemeyeceksin ama öyle. Hadi artık balıklar gelin. Hadi oğlum korkmadan iki elinle tut hadi oğlum. Sal balığı sal. Sal korkma oğlum hadi. İki elinle avucunu al. Sal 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 gidiyor gidiyor gidiyor. Sal oğlum. At suya. At hadi. Aferin benim oğluma. Hay maşallah benim oğluma. İki tane birden mi yakaladın oğlum? Aferin oğlum. Aferin sana. Tamam şimdi o balıkları salalım, tamam mı? Kaldır az havaya, kaldır. Kaldır havaya. Tamam öyle bekle. Aferin sana. İki tane birden yakaladı. Havaya kaldır oğlum havaya. Canım oğlum benim. Heh, öyle tut tamam mı? Bekle. Aferin. Evet şimdi benim Boran'ım tuttuğu balığı suya salıyor. Göster oğlum herkese. Aferin. Sal. Sal hadi. Al bunu da sal.
En küçüğünü.
Sal tut onu. Sal hadi. Aferin. Kaçtı galiba. Bir şey geldi.
Baba adam gibi balık tutuyor.
Gitti galiba balık.
Tamam. Deli gibi bağırıyorsun. Tamam.
Bak lan.
Vuracak şimdi. Onlarla elleme de balık vurdun mu çekebilirsin.
Çok eğlenceli bak.
Bak götün de ıslandı. Göt ıslanmadan balık tutulmaz derler. Demek ki öyle doğruymuş.
Çok eğlenceli bir şey. Yaşımı çek bak.
Tamam oğlum tamam, ileri gitme. Oralarda oyna. Bak kayarsın düşersin. Gitme. Bir yerde sabit kal, orada bekle. Tamam mı oğlum? Oralar derin. Hiç laftan anlayamıyor ya. Gelsene bu tarafa. Bu tarafa, bu tarafa. Bana doğru gel. Heh, heh. Soğan çuvalının yanına git. Soğan çuvalının orada dur. Soğan çuvalının önüne geç. Oraya değil, geriye. Ön tarafına, ön tarafına. La oğlum ön tarafına. Heh, önüne geç. Tamam, orada bekle. Orada oyna. Soğan çuvalını geçme. Hiç dinlemiyor ya.
Burada ya da burada olur mu?
Olmaz.
Ama sen burada görüyorsun ya beni.
Oğlum görüyorum da ben sana diyorum ki orada dur diyorum. Sen hiç beni anlamıyorsun. Orası derin bak. Bir adım atarsın derin sonra. Gel. Gitme diyorum ben sana. Ha orada bekle. Ha.
Böyle duruyor.
Orada bekle. Orada. Beni suya sokma. Tamam mı? Geri gel. Geri gel. Bana doğru gel.
Ama ben tam şurada yüzmüyorum ki.
Tamam.
Şurada yüzmem ki ben.
Gel oğlum gel. Ben seni çıkarayım.